Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Okuma gidiyor mu?
Bacılar, kanalıma hoş geldiniz. Biz nereye geldik biliyor musunuz? Acile geldik. Nefesin kaç gündür dişi ağrıyor arada bir söylüyorum size değil mi? Randevu vermiyorlar. Ondan sonra zaten sizlerden yorum gelmişti hani bir takipçimden. O da kızını götürmüş. Adana'da okuyor. Bir Fatma Kemal Timuçin var.
Anne.
Acilden bakabilir demişlerdi. Acile geldim işte. Dur bakalım ne olacak. Can Muhammed'i de göstereceğim gelmişken.
Anne.
Yani yok, saatimiz var ya, zamanımız hep otobüste geçti. Ay kriz geçirdim. Bir saat Sarıçam'dan çıkamadı. Yurtları dolaşıyor. Ondan sonra üniversiteye giriyor. Ay. Ondan sonra zaten trafiğe takıldı aha. İş çıkış saatine geldi. Elini ver Can Muhammed. Bir bakayım bakalım. İnşallah dolgu yapar yani. Çünkü ben bir ara nefesi götürmüştüm. Doktor dedi ki ne, hiçbir şey yapamayız. Bunun dişleri dökülecek dedi yani. Dur bakalım ne diyecek. Şuna bak, hep yol, saatimiz yolda gitti ya. Vallahi ya. Ha, trafik hep bak. Dur dur dur. Dur elimi tutun. Şurası acil bölümü. Heh, şöyle. Acil bölümü nerede? Acil bölüm burası Nefes. Kaydı oluşturduk arkadaşlar. Yani oturun Nefes. Birazdan çağıracaklar. Otur. Yemek molasındalarmış. Onu bekleyeceğim. Çağıracağız dedi birazdan. Ben bundan bu penye şalı taktım. Kafamın şekli ortaya çıkmış.
Anne.
Anne. Arkadaşlar çıktık doktordan. İlaçlar aldık. Eve gidince anlatırım. Ha şu kasım patıların güzelliğine bakın ya. Şunlar orkide mi oluyor? Burası da baraj yolu oluyor bacılar. Şöyle. Adana'nın baraj yolu. Can Muhammed acım dedi. Evde yemek var. Şöyle şey aldım. Yoğurt aldım yesinler diye. Ekmek almayı unutmuşum. Ekmek halim de. Ay burası nasıl kokuyor böyle ya. Gerçekten bacılar yolda geçiyor vallahi zamanımız ya. Allah'tan ki yemeklerim var ha, rahatım yani. Değil mi bacışkolar?
Şey pantolon.
Önce beyazları atmıştım. 2,5 saat o çalıştı. Ay bu penye şal hiç bana yakışmıyor ya. Öyle değil mi?
Yok canım.
Ben ne bileyim kafamın şeklini tam belli ediyor. Neyse. Gitmeden önce çalıştırmıştım. O da bitmiş. Sıkmaya attım. Şimdi onu sereceğim. İlaçlara bakın, ilaçlara. Bak. Anlatırım şeydeyken. Şu da indirimdeydi. Çok güzel.
Oje.
Bir de şöyle şundan. Çizgi. Şunları şöyle kaldırayım da. Ay bismillah. Ne oldu? Ne oldu? Yalnız ben nasıl olmuşum? Şöyle göstereyim size. Şöyle bir üst vardı ya, bunu bayağı bunu altı böyle pantolon. Aynı bunun cinsi. Triko diyorlar değil mi? Bol paça. Ama ben giymediğim için böyle giydim. Altına da uzun etek bakın. Güzel olmuş mu? Şöyle boğazlı body giydim içine. Ama bu şal yakışmadı. Bu şalı ben bir daha bakmalıyım. Ha dur. Bir tane çakmak aldım. Bir tane çakmak var. Sonra bitiyor. Çakmak büyük sorun biliyor musunuz? Çakmaksız kalıyorum sonra. O yemekler ısınsın da hemen şu çamaşırı serelim. Ay gelirken hiçbir yere uğramıyor ama giderken öyle bir dolaştırıyor ki bizi. İnsan sinir oluyor. Şunları da şu şeyleri yıkadım. Toz bezlerini. Yarın cuma ya, sela veriliyor. Hayırlı cumalar bu arada. Unutmuyorum söyleyeyim. Nefes şunları mutfağa koysana, bunları da yıkadım. Al kızım. Şunları tut. Tut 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 hadi.
Ne koyayım?
Nefes. Ay nefesin tüm şeyleri kirlendi. Aa, yani yıkadım pijama takımları. Onu hemen sermem lazım ki yıkanana kadar kuruması lazım nefes. Bu hemen kurur zaten. Şöyle hemen sereyim. Düğün mü var kız? Ses geliyor, zurna sesi. Ay bunun bileğinin rengi niye açılmamış böyle? Neyse Çocukları banyo yaptırdım arkadaşlar. Temiz temiz pijamalarını giydirdim. Az önce Nefes'in bir dişi ağrıdı bacılar. Bir dişi ağrıdı var ya. İlaç yazdı doktor, antibiyotik de onu. Ağrı kesici içirdim. Antibiyotik için hani kaynamış, soğumuş su lazım ya. Onu kaynattım. Şimdi soğudu, yapacağım. Birazdan vereceğim onu. Yani var ya çok kötü ağrıdı. Gözlerimden yaş geldi. Çay demleyeceğim de. İyisin değil mi Nefes şimdi? Burnunu sil annem. Şunu şöyle soğuttum bakın. Ilıttım, soğuttum. Benim de sesim gitmiş ha. Niye öyle olmuş? Vallahi şöyle. Can Muhammed acıkmış bacılar. Çay falan içtik. Nefesini şöyle çıkarmış mı beslenmek için? Onu yapayım dedim. Nefesi yeni çıkardım. Sabaha kadar zaten buzu gider, erir yani. Hamburger yapacağım Can Muhammed'e. Bugün çok yoruldum gerçekten. Az video çekmişim ha. Artık ne kadar çıkarsa paylaşırım yani. Yeter mi? Biraz daha pişsin. Böyle ilacı götüreceğim annemle de. Unutmayın. Şuraya koyun. Unutmayın. Nefesin yine dişi ağrıdı, anlattım ama ay bacılar ağladı resmen, gözünden yaş geldi. Sonra ilacını içirdim, geçti de. Daha ona randevu alamadım. Alacağım birazdan, arayacağım. Kağıt verdiler. Arayacağım. Yeter. Ekmeği niye böyle yapmışlar bu defa? Şöyle dursun da. Hiç ketçap, mayonez, sos hiçbir şey yemez. Öyle sade. Döneri de öyle ha, sade. Hiç sos olsun, ketçap, mayonez olsun hiç. Şu tepsi var ya, <laughs> her şeyi şuna koyuyorum. Çok işime yarıyor. Annem vermişti bunu. Dur benim de. Can Ahmet alıyor oğlum. Al hadi anne. Dur biraz şey verim yanına, su. Şu kağıt işte, dur kahveyi yapayım. Yani ben dedim ki hani gideceğim dolgu yapar. Dolguyu da yapmadı. Öyle hani ilaç yazıp gönderdi.
Dişi ağrıyor ya. Burada yeni çıkmış dişi var anne. Dişini düşürdü. Diş çıkıyor burada. Anne diyor o diş oraya, ağrı oraya bile vuruyor diyor. Halbuki yeni diş çıkmış ha. İlacını verdim işte, antibiyotik verdim, ağrı kesici verdim. Bir de tuzlu su yapıyorum ben hep, diş ağrısına iyi geliyor. Ilık suyla tuzlu su yapıyorum böyle. Onu yaptım, o da geçirdi yani. Diş ağrısı çok beter bir şey ya. Vallahi ben onu yıllarca çektim. Ay. En zor ağrılardan bir tanesi diş ağrısı. Çok kötü. Benim bu kahvede şey vardı. Önceki kahve vardı en altta o. Bitti o kahve, dibinde o kalmış, şimdi onun için. O yüzden acı bu kahve. Bacılar, ben çekmiştim de hani dünkü vlogda ama bugün bir yorum gelmiş, Nazlı hani detaylı çeker misin demiş sehpaları. Bakın şöyle traverten, doğru söylüyorum değil mi ismini? <laughs> Yanlış bir şey söylemeyeyim. Şöyle arkadaşlar üçlü, bakın böyle aynı şey gibi C sehpa hani şöyle. Böyle arkadaşlar, boyutlarını da tam size göstereyim. İstediği için ha. Şöyle bakın. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Bak şimdi. Bu nasıl biliyor musun? Bunu parça koymayı unutmamış değil mi? Bunlar keşke parça. Bak bunun altı böyle. Şimdi bu da mesela şöyle bir şey ekleselerdi hani. Bu sanki çizecek gibi böyle. Parkeyi. Onun için bak. Hani şunun gibi bir şey olsaydı bakın. Nerede onlar? Ha. Dur bak. Şöyle oluyor yani. Böyle olsaydı mesela bu çizmesine bak. Şimdi mesela yere koyuyorsun. Mesela şöyle çekerken bak nasıl oluyor görüyor musun? Bak. Çizilir yani. Onu yapmamışlar. Öyle bir şey koymamışlar. Öyle olsaydı iyi olurdu ama dikkat edeceğiz. Böyle hani sürüklemeyeceğiz. Böyle kaldırıp alacağız. Böyle arkadaşlar üçlü yani. Yani çamaşır var, onu sereceğim. Şöyle işte kağıt verdi bak. Pedodonti doktorları, çocuk diş hekimi. Bir o gittiğim yerde var Fatma Kemal Timuçin. Bir Seyhan'da var, annem gülün oralarda. Ama hangisi Seyhan? Nerede yani? Bir de 100. yılda var. İşte randevu alacağım nefes için. Ondan sonra ilaç yazdı, antibiyotikle ağrı kesici yazdı nefese.
Yapmadılar. Ben sordum dedim hani bir işlem yapmıyorlar mı dedim. Yok dedi, ilaç yazıp gönderiyorlar dedi. Ondan sonra dedi hani randevu al dedi. Nefes dedi genel anestezi almayacak. Çünkü o hani durabilir. Ama Can Muhammed için arkadaşlar ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki ne? Pazartesi günü gel dedi. 5. kata çık dedi. Randevu al dedi. O yerde Fatma Kemal Tüm içinde. Genel anestezi altında yani tümden bayıltacaklar Can Muhammed'i. Dişlerini yapacaklar. Çünkü küçük olduğu için doktora dedi. Küçük olduğu için dayanamaz dedi hani. Onu da ben korkuyorum gene en anestezi var ya. Nefes bir ara dedim daha 2 aylıktı işte. Fıtık ameliyatı oldu. Ay ben var ya bir ağladım bir ağladım. Böyle ameliyathaneye girdim. Onu o verdiğim anı ben hiç unutmuyorum. Hatta doktor dedi ki hanımefendi sizle mi uğraşacağız bir de dedi. <laughs> Böyle var ya bir korkuyordum bir korkuyordum fıtık ameliyatı. Halbuki 20-25 dakika sürüyor ha. Şeysiz, kesiksiz bir şeysiz yani. Şeyle girdiler, telle girdiler. Hiç iz yok nefeste. Ondan sonra onu da ben fark etmiştim ha. Doktor bana dedi ki ne, ben gittiğimde gerçekten dedi ki ne, vallahi bravo dedi, çok kişi fark etmiyor, siz hemen fark etmişsiniz hanımefendi dedi. Daha 2 aylık daha fark ettiğimde. Ondan sonra öyle oldu yani. Şimdi Can Muhammed'i genel anestezi altında. Hep bu yaştaki çocukları öyle yapıyorlarmış ama ben baktım. Görüyorum bir de. İşte Can Muhammed'i de öyle yapacaklar. Nefes için de randevu. Ya randevu da alıyorum, vermiyorlar ya. Ya dolu diyorlar. Hep dolu diyorlar. Ya da bir buçuk ay sonraya veriyorlar. Düşünün. Eşim bu çocuğun dişi ağrıyor ha. Neyse antibiyotiği içiyor ya, o şeyi kurutur. Belki geçer. Hiç nefesin dişi ağrımıyor daha. Bugünlerde diş ağrısı tuttu böyle. Bu kıza ne olduysa. Ay vallahi yani var ya ben hem beyin olarak hem vücut olarak çok yorgunum ve çok yıprandım artık gerçekten. Yani çok yıprandım ben. Çünkü kendimi çok yorgun hissediyorum. Beynimdeki düşünceler, ondan sonra bu vücudumun yorgunluğu. Ben yorgunum. Çok yorgunum. Yani ben de kahve içiyorum işte böyle. Biraz gerçekten bana iyi gelen şeyleri yapmaya çalışıyorum. Kahve içmeyi mesela seviyorum. Çay içmeyi.
Şimdi mesela diyeceksiniz Nazlı Kur'an oku, namaz kıl, ondan sonra zikir çek. Ben hepsini yapıyorum. Hiç bahsetmiyorum. Böyle şeyleri bahsetmem ama ben her gün hepsini yapıyorum bacılar. Her gün zikirlerimi de çekiyorum. Kur'an da okuyorum. Namazımı da kılarım. Çok şükür Allah'ıma. Yapıyorum yani onları. Oh, neyse ben burada kapatayım. Şimdi çamaşır sereceğim. Kaç dakikalık video oldu hiç bilmiyorum ha. Vallahi bu defa idare edin. Bacılar yarın cuma. Gerçi Tüseyin'le söylemiştim. Yine söyleyeyim. Cumamız mübarek olsun. Dualarımız kabul olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.